Evet, selamlar. Başka bir şehire geldik. Vietnam'ın en kuzeyinde olan Cao Bằng şehrine. Burası artık Vietnam'ın sonu. Şurada sağ tarafımızdaki dağlar Çin olarak geçiyor. Çin sınırı. Şurası zaten bak sınır şeyi, e, duvar sınır şeyi örülü orada. Sağımızdaki dağ direkt Çin olarak Çin olarak geçiyor. Burada en kuzeye geldik, Cao Bang'a. Ee, şeydeki muhabbetin aynısı var burada. Arjantin-Brezilya sınırını Iguazu şelaleleri ayırıyor ya. Burada da aynı şekilde ee, çok ünlü büyük bir şelale var. Bu şelale Vietnam ve Çin sınırını ayırıyor. Bugün o şelaleyi gezeceğiz. Ee, eski şapkam çalındı. O yüzden yenisini aldım. Bu daha değişik, daha otantik. Böyle ucuz şeyler çaldırınca üzülmüyorum. Hani aman diyorum ya, hani bu şapka zaten iki dolar, iki dolara alıyorsun. Kullanat bile yapsan üzülmezsin. İşte iki dolarlık şapkam çalınsın, beş dolarlık boyun yastığım çalınsın. Hani şeyler gidecekse bunlardan gitsin yani. <laughs> Büyüklerden gitmesin. Zaten olabilecek en kötü şey, başınıza gelebilecek en kötü şey yurt dışında pasaportunuzu çaldırmak. O felaket senaryosu gibi bir şey yani.
Of I don't know your name actually.
Ee, Berkay, <laughs> Berkay.
You never introduce yourself. <laughs> Berkay.
Yes.
Okay, hello, Elina.
<laughs> Elina and, and Ona.
Hanna.
Okay. <laughs> Bu şehir pek turistik bir yer değil. O yüzden e, kendi başınıza gelmeniz gerekiyor buralara. Günlük turlar yok. Ya motor kiralayıp tek başınıza geleceksiniz ya da işte otelden, hostelden arkadaş bulup onlarla biz araba kiraladık. Önce bizi şelalelere getirdi. E, şelaleleri şey yapacak, gezeceğiz. Ondan sonra bir yer daha var. E, Tanrı'nın gözü diye adlandırılan bir dağ var. Oraya gideceğiz. Bu şekilde çok daha şey oluyor, rahat oluyor. Motor çok tavsiye edilmiyor çünkü şehir merkezinden buraya iki saat motorla gelmeniz gerekiyor. iki saatte geri dönüş bir hayli yorucu olabilir. Hava güneşli ve sıcaksa.
I just saw the little boy waving at you like you're some famous vlogger or something.
Yeah, yeah, yeah. Whenever, whenever I'm opening a camera, everybody comes and waves their thing. I'm like a streamer or something else.
Well, you could be.
Yeah, might be. <laughs> We're gonna see.
We think uh, we think those are China Chinese people.
We, we just saw the people from China visiting.
Oh, really?
I think so.
I think so, because there's also
Like there's a line in the middle of the river, and that one side is China, and this side is uh, Vietnam.
Ah. Okay.
Cool, right?
Nehrin karşı tarafı Çin.
Yeah, you're going
Bu tarafı Vietnam. O yüzden şey dediler zaten, hani diğer tarafa geçmek istiyorsanız e, pasaportunuzu yanınızda getirin falan diye ama hani öyle bir durumumuz yok. Hani biz sadece bu, bu tarafta olacağız. Aynı şey zaten.
Zaten ee, hani şöyle bir yere göre, bu kadar güzel bir yere göre hani gelince görüyorsunuz hiç ee, yabancı turist yok. Hiç beyaz turist yok. Sadece lokal turist var. Bu bölge zaten artık Vietnam'da gelebileceğiniz en uzak nokta olduğu için genelde yabancı turistlerin pek tercih etmediği bir yer. Çok iyi ya. Bitmiyor. Güzel güzel yerler bitmiyor bu ülkede. Görülecek yerler, doğal güzellikler. Yer bayağı kaygan ama. Hani kapaklanmadan tamamlarsam burada kapatıyorum kamerayı çünkü harbiden yürümek bayağı zor. Tabii bu kadar büyük şelalelerde hep şöyle bir durum oluyor. Su çok yüksekten ve güçlü aktığı için inanılmaz bir su buharı geliyor. Yani bayağı burada yağmur yağıyor gibi ıslanıyorsunuz şu an. Ee, aynı zamanda bu şelale bütün Güneydoğu Asya'daki en büyük şelaleymiş. Dünyada da iki ülke sınırını ayıran en büyük ikinci şelale. Birincisi Iguazu şelaleleri. Hani girerken söylemiştim zaten benziyor diye. İkincisi de buymuş. Şurada devamı da var. Birazdan orada tekne turu yapacağız. Devamını orada göreceğiz. Bir de şansımıza şu an hani bugün yok da yağışlı mevsim olduğu için şelale çok daha güçlü akıyor. Hani fotoğraflarını gördüm. Yağışlı olmayan sezonda geldiğinizde ee, biraz daha kuvvetsiz bir akış oluyormuş. Ama şu an doğru zamanına denk getirdik. Aynı zamanda off season, turistik zaman olmadığı için hiç kalabalık değil. Bayağı bomboş. Şu kadarcık insan var. Bu off season olayı bayağı hoşuma gitmeye başladı. Yani tercih edersiniz etmezsiniz bilmiyorum ama bence her açıdan çok avantajlı bir şey. Fiyatlar zaten neredeyse yarı yarıya. Ha bilemedin yüzde otuz, yüzde kırk daha düşük. E gittiğiniz yerler kalabalık değil. E, böyle size kalıyor ortam. Rahat rahat geziyorsunuz. Burada da pirinç tarlaları var arkasında. Ufak bir nehir turu yapıyoruz şimdi. Şöyle küçük bir bota bindik. E, iki dolar bileti. Burada girişte hemen biletinizi alıp biniyorsunuz. Hemen başlıyor zaten. Ee, şelalenin altına doğru gideceğiz. Bu taraf şu an sağ tarafımız Çin.
Bu yetmişlerdeki Çin-Vietnam Savaşı esnasında bu şelale yüzünden bayağı bir anlaşmazlık çıkmış. Kimin olacak diye. En son işte anlaşamamışlar. Çünkü bayağı önemli bir doğal güzellik olduğu için. Burası orta kısım. Bunun yukarısında birazcık daha varmış. O sağ tarafta olan kısmı Çin almış. Bu sol tarafta olan kısmı Vietnam almış. Orta kısım, şu an gezdiğimiz kısmı da ortak kullanıma açmışlar. Hani iki ülkede kullanabiliyor. Ama Çin tarafındakiler e, soldakini ziyaret etmek isterse veya soldakiler sağ yukarıyı ziyaret etmezse, etmek isterse bayağı hani ülke değiştirip pasaport, pasaport kontrolünden e, geçmeleri gerekiyor. En altına geldik. Artık yağmurdan, damlalardan ne kadar görünüyor şu an bilmiyorum ama şiddet tabii bayağı da artıyor burada. Ee, rüzgarla beraber yağmur yağar gibi vuruyor yüzünüze. Ama çok güzel. Yani inanılmaz güzel bir şelale. Evet, şelale gezimizi bitirdik. Ee, tek dezavantajı biraz gezmesi hızlı. Yani şuradaki büyük şelaleyi geziyorsunuz. Bir de nehirde bir tur yapıyorsunuz. Nehir turu da yaklaşık bir on dakika sürüyor. Yani ortalama bir bir buçuk saatlik bir e, destinasyon ama tabii ki çok güzel. Kesinlikle gelip görmeye değer. Hem önemi açısından hem de doğal güzelliği açısından. Şöyle pirinç tarlaları da var hemen yanında. Bizim bugün bir destinasyonumuz daha olduğu için bir de bir, bir tık hızlı gezdik böyle, hani hemen turladık, turumuzu yaptık, fotoğraflarımızı çekildik. Şimdi gidiyoruz. O gideceğimiz yer daha uzun süreli geziliyormuş. Ama çok pratik, hani hiç yorucu bir mekan değil. Dağa tepe tırmanmıyorsunuz. Şaşırdım buna. Çünkü hani Vietnam'da nereye giderseniz gidin hep illaki bir merdiven, illaki bir yokuş oluyor. Burayı çok ee, güzel yapmışlar. Sadece kapıdan girip on dakika bir yürüyüp düz bir şekilde sonra şelaleye ulaşıyorsunuz. Gelip görülmesini <clears throat> kesinlikle tavsiye ediyorum. Vietnam'ın kuzeyinde zaten Ha Giang Loop turu must, olmazsa olmaz bir numaralı yapılması gereken şey bence. E, Ha Giang'a kadar gelmişken Ha Giang'dan burası dört saat sürüyor. Yani buraya da gelmekte fayda var. Çünkü neden olmasın.